Ve kadının bu enerjiyi geri kazanmasının en basit yolu da yatmak. Hiçbir şey yapmadan öyle uzanmak. Bu modern kadınların gerçekleştirmekte en zorlandıkları spiritüel çalışmadır. Ama tam da yatay pozisyonda beyin aktif olarak çalışmadığı bir durumda biz dinleniriz. Bu nedenle kendinize hiçbir şey yapmadığınız, acele etmediğiniz, sizi bekleyen kimsenin, bir şeyin olmadığı, kimseye karşı sorumluluğunuzun olmadığı, yükümlülüğünüzün olmadığı, bütün varlığınızı kendinize hediye ettiğiniz günler belirleyin. Bunu yapmak sizin için ne kadar zor olursa olsun böyle zamanları yaratmaya çalışın. Hiçbir şey yapmamak, başarılı ve potansiyelini gerçekleştirme yolunda ilerleyen bir kadın için çok önemli spiritüel bir uygulamadır, pratiktir yani. Çünkü tam da böyle anlarda biz önemli içgörüler, farkındalıklar kazanırız. Böyle anlarda şifalanma ve kaynakları yenileme gerçekleşir.